Benim yanıma kaplumbağa da geldi.
Baksana burada da varlar Haktan bak. Bak kaç tane var bak.
Dört, beş.
Beş tane mi var?
Yanımda dört, iki.
Kaç tane var saydın mı?
Ay çok yaklaşmıyorum.
O çubuk çıkarmaya çalışıyor. Haktan ben sana bulacağım şimdi çabuk.
Kaplumbağayı gördün mü?
Evet, çıp çıp mı yapıyor kaplumbağa?
Böyle ellerini atıyor, yiyor.
Ördekleri de sevdin mi?
Ne güzel yüzüyor değil mi annem?
Bu da ayakları.
Evet, böyle çıp çıp mı yapıyor ayaklarıyla?
Kaplumbağa nereye gidiyorsun?
Haktan da yapıyor.